Evet, şu anki konumuz ATC kolu kafada kalıyor. Onun çözümüne bakacağız. Takım değiştiriyoruz şu an. Değiştirelim takımı. Kol geldi. Bu şekilde kalıyor. Şimdi ATC kolunu düz konumuna getireceğiz. Arkadaşım üstte motor var. Bu motorla 12 lokmayla önce freni kaldırıyoruz. Sonra lokmayla arkaya doğru çeviriyoruz. 90 derece konumuna gelecek. Dik konum. Geldikten sonraki burada ışıklar yanıyor. Daha sonra freni indiriyoruz ve şuradaki potu unutmuyoruz. Pot dik konumda kalıyor. Arkadaş orada potu tekrar haline getirdi. Şimdi bizim asıl sorunumuz iki tane switch. Üst ve alt switch. Şimdi üste basan switch'te problem yok. Burada her şey görünüyor. Fakat buna bastığımızda bu lama buraya oturması gerekiyor takımın değişmesi için. Bu lamada bir boşluk var. O yüzden bizim şu switch'i biraz daha yukarı kaldırmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Bu şekilde basması gerekiyor bu noktaya. Bizim bu lamamızda biraz boşluk sorunu var ama sorunu buradan çözüyoruz. Daha sonra iki tane alyan anahtarı var. Metrik 4. Onları da güzel sıktıktan sonra tekrar kontrol edelim. Switch'e basıyor. Takım değiştirelim.
Sivici bu. Şu an değişti. Tekrar değiştiriyorum. Biraz geriden al, geriden al. Kol gibi. Evet, kol şu an. Sorunu bu şekilde çözüyoruz. Yani bütün sorun aslında üst değil, üst zaten basıyor. Alt switch'in bulamaya oturmaması. Buradaki boşluktan da kaynaklanıyor ama ona göre yukarı kaldırıp tekrar cıvatalarımızı sıktığımızda ATC kolunun arızasını çözmüş oluyoruz. Teşekkürler.